Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Adopt Me tanıtım videosu gelecek demiştim. Boş zamanım oldu şu anda. Ben de video atayım dedim. Evet arkadaşlar, ben bu karakteri kullanıyorum. Bu benim gerçek şeyim. Dress up'larında bu benim tavşan mayo şeyimi göstereyim. Ben böyle bir mayo tercih ettim. Kendi mayo şeyime göre. Bu öğrenci. Kendim burada öğrenci yapmıştım. Hemen daha yüklenmedi. Evet, bu öğrenci böyle. Bu da pro, yani pro olarak böyle. Bu da. Unicorn benim şey yaptım. Bu unicorn, ben bunu unicorn şey yaptım. Bu dilenci. Bu benim dilenci kıyafetim. Bu ev kıyafetim. Bu pijamam. Bu doktor. Ondan sonra pembiş var. Buna çok da pembiş demek istemiyorum ama siyah var. Ve diğerleri oyunun verdiği şeyler. Ben tavşan diyorum yine. Evet arkadaşlar. Şeyim bu kadardı arkadaşlar. Evim böyle küçücük, yani oyunun verdiği ilk ev. Ben bir şey yapmadım çünkü arkadaşlar 7800 liram var arkadaşlar. Belki para biriktireceğim arkadaşlar. Para biriktiriyorum hatta. Apartman alacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda çıktık Adopt Me dünyasına. Evet arkadaşlar, hemen giftlerden başlayalım sizin için. Giftlerimde hiçbir giftim yok. Toys'lardan limonata standım, <laughs> evim. Böyle şeylerim var. Sonra arabalarda da çok bir şeyim yok. Şu şeyden var. Bundan. Bunu seviyorum. Bir de paten ve bisikletim var. Yiyeceklerimde hiç flame potion yok falan. Storage'larımda böyle şeyler var işte. Tahta bebek arabası, normal bebek arabası. Pet wear'larımda da şey var. Bir tane sarı şapka var ve rozet var. Ve petlerde de Awesome Egg'im var, Right Bee'im var, Fly Shiba'm var, Bunny'm var, Rabbit'im var, Chico yani köpeğim var. Çikolat adını unuttuğum bir pet var. FR French Fox var. Böyle arkadaşlar benim petim. Arkadaşlar isterseniz şimdi hemen bitirmek istemiyorum yani şeyi. O yüzden arkadaşlar birazcık bir trade videosu da yapalım dedim. Hemen giftlerden ışınlanalım. Evet arkadaşlar, genelde videolarım kısa olacak çünkü çok konu bulamıyorum. Daha yeni başladım. Arkadaşlar benim Ela diye bir arkadaşım var. Onlar şu anda taşınalı, o şey alınca yani onunla beraber hikaye videoları çekeceğiz. Yani onlar şey olsun, hikaye videoları başlayacak. Ben şöyle hemen bir tane limonata sanayım. Burada da insanlar var.
Ben niye bilmiyorum lan. <laughs> Evet arkadaşlar, ben de şu anda Right Beam'i çıkarmak istiyorum. Şimdi Melek diyeceksin niye FR petim var, niye onu çıkarmıyorsun? Ben Right Beam'i tercih ediyorum genellikle. Daha güzel geliyor. Arkadaşlar benim kere Flairite King Beam olmuş falan. Kitsune falan olmuş FR. Onlarla trade yaptım. Şu anda petlerimden memnunum yani. Arkadaşlar arkada kedim var, minnoş. O şu anda oynuyor. Sesten dolayı özür dilerim. Evet arkadaşlar, şu anda bana kimse trade atmıyordur. Trade. Trade. Kanalıma abone olun. Adı Pembe. Arkadaşlar sessiz kaldım. Oyun. Şu an videodayım. Adı Pembe Oyun. Şu an videodayım. Yazdım. Yemin yazalım. Yemin. Evet arkadaşlar, şu anda inanan var mı bilmiyorum aslında. İnanan var inşallah ya da gözüken şey hashtag çıkıyor bazen. Arkadaşlar evet şu anda çok şey yapmıyor. Unicorn falan burada konuşuyor millet. Arkadaşlar burada right ya da flay right bir şey var. İnek var. Bakalım neymiş bu, right bir inekmiş sırf. Direkt şey yapıyoruz. Arkadaşlar isterseniz bir server değiştirelim. Çünkü burada şey olmayacak. Evet arkadaşlar, ben hemen şey yapayım. Evet arkadaşlar, hemen server değiştirelim. Üstünden girelim. Arkadaşlar üstten girelim. Üstünden oyundan yakın tanıdığım bir arkadaşımdır. Size de bunu tanıtırım belki. Müslü'ye de söylemem kanalıma abone ol diye. Evet arkadaşlar, şu anda giriyoruz server'a. Evet arkadaşlar, şu anda mavi ekrandayız. Ve arkadaşlar bu video biraz daha uzun sürdü. Arkadaşlar bu videoda ben genelde videolarımı biraz kısa yapacağım. Maalesef çünkü o kadar da benim o kadar da zengin petlerim yok yani. <laughs> Yani ancak hikaye videoları ya da başka Brawl Stars videoları ya da Tower of Hell ya da Piggy videoları çekebilirim sizin için. Adopt Me'de atıyorum, bir de benim Miray diye bir arkadaşım var. Öpeyim onu da buradan izliyorsa. O da şey yapar. Onunla da biz oyun oynayacağız. Arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda şeyler gitmiş. 1000 Robux almamış. Arkadaşlar ne oluyor bana?
my god. Tam tavşan dönüştüm, şükürler olsun. Ay hemen Müslü'ye şey yapacağım. Müslü. Müslü kanalıma abone olacağım. Müslü kanalıma. Ay dilim. Arkadaşlar o kadar heyecanlıyım ki şu anda yani kafamı kendi gerçekten arkadaşlar ailemin kafamı ay hiç konuşamıyorum ya. Müslü YouTube kanalım var. İşte YouTube kanalım var. Abone ol. Hatta adı Pembe Oyun. Adı Pembe Oyun. Bederagan. Herkes abone olsun. Herkes abone olsun. Abone, abone olsun. Evet arkadaşlar size abone olup like atmayı unutmayın. Nasıl olsa. Arkadaşlar benim şimdilik hedefim bir 50 abone falan ya da daha fazla 40 abone falan benim bir hedefim. Ondan sonra benim hedefim bir 70 abone falan. Benim arkadaşlarım beni destekledi zaten. Onlardan böyle güç aldım diyebilirim daha çok. Ben buna karşılık veremem yani. <laughs> Pardon, right unicorn olsaydı benim unicorn. Arkadaşlar bu arada aranızdan birinin Ride unicorn'u olursa ya da Fly Ride, ona petlerimi, bütün petlerimi veririm yani. Bu videoyu izleyen herhangi birinin Fly Ride peti varsa yani lütfen yorumlara yazsın. Rica ederim. Çünkü ben gerçekten unicorn arasında arkadaşlar unicorn kolay bulunan bir pet. Ama ben <laughs> unicorn'u seviyorum çünkü tatlı arkadaşlar unicornlar.
Evet arkadaşlar, şu anda burası da dolu bir server yani. Geldi. Üstü geldi. Oldun mu yazayım dur. Oldun mu? O ne fere kitsune. Oh shit dostum. Griffin. Sağ ol. Sağ ol. D O ya selam de. Video selam. Mega mega unicorn. Evet arkadaşlar, şu anda hala şey yapıyoruz benim YouTube kanalım. Oo, oo, oo. Oh shit. Selam de videoya. Selam de videoya. Evet arkadaşlar ben şu anda sustum gerçekten arkadaşlar, özür dilerim, birkaç dakika sustum. O yüzden özür dilerim <laughs> arkadaşlar. Sesim gitti sanabilirsiniz, birkaç dakika sustum ama arkadaşlar bu arada 12 dakika olmuş. Arkadaşlar niye bana trade atıyorsunuz bir şey vermeyince? Arkadaşlar bu arada siyah ve beyazına abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar beyaz oyun 100.000 abone oldu. Ben de severim gerçekten arkadaşlar. Bir de Roblox Defne Su'ya abone olursanız çok sevinirim. Ben de gerçekten seviyorum onu. Yani burada yani onlar bu videoyu izliyorsa gerçekten onlara çok sevgilerimi iletirim. Hepsine de şeyim.
Evet arkadaşlar, yani şu anda Müsti burada. Evet Müsti'cim. Video kapanışını daha yapmıyoruz. Arkadaşlar ben bu videoyu uzatmayı düşündüm arkadaşlar birazcık. Arkadaşlar ilk oyun videom olsa da o kadar çok heyecanlanmadım. Arkadaşlar isterseniz başka bir oyun oynayalım şu anda. Adopt Me'de çok yapacak bir şeyimiz yok. Ben hemen arkadaşlar ne oynayalım isterseniz Tower of Hell oynayabiliriz de Tower of Hell ben pek sevmiyorum. Bayıldığım bir oyun değil. Evet arkadaşlar şu anda arkadaşlar WhatsApp'tan şey gelmiş. Çok iyi yazmış arkadaşlar. Ela arkadaşım, oradan da öpüyorum onu. Bu video izler inşallah o da. Şu anda. Evet arkadaşlar ne oynayalım sizce ya? Pig oynayalım. Ben Tower of Hell'i pek sevmem. Ve arkadaşlar Daycare Story'nin ikinci bölümü gelmiş arkadaşlar. Ve arkadaşlar arkadan sandalyemin sesleri geliyorsa özür dilerim gerçekten. Evet arkadaşlar şu anda girdik arkadaşlar ama ben 2 dakika beklemek zorundayım çünkü ekran. Arkadaşlar ben de size bu arada kostümü göstereyim. Arkadaşlar küfür ediyorlar. Küfür etmeyin, videodayım. Durun. Küfür etmeyin. Videoda dayım. Küfür etmeyin, videodayım. Adı Pembe Oyun. Abone olun. Arkadaşlar ben house haritasını ben arkadaşlar bazen susabilirim. O yüzden şey yapmayın yani, bir şey oldu sanmayın. Ben bazen susuyorum gerçekten. Ya arkadaşlar niye karnavala veriyorsun ya? Bence karnaval yani ben artık sıkıldım bir harita. Karnaval ben çok sevmiyorum yani. Kaçışı hızlı da ben pek şey yapmıyorum yani. Karnavalda bot güzel olur ama bilmiyorum. Ben yine Infection'a vereyim ki kolay bitsin. Infection arkadaşlar zaten direkt bitiyor yani. Yani sorun olmuyor. Arkadaşlar ben bir kere tek başıma Infection'da noob biri oldu sanırım şu anda.
Evet arkadaşlar, şu anda devam ediyoruz. Arkadaşlar böyle siz benim normal <laughs> Roblox şeyimi göremediniz. Arkadaşlar maalesef Robux'um yok. Robux almayı düşünüyorum arkadaşlar bu arada. Arkadaşlar Robux alınca da arkadaşlar Roblox grubu kuracağım. Adını da size söylerim Robux alınca. Siz de katılırsınız ve tişörtler yapmak istiyorum yani. Tabii ki de onlar da çok ucuz olacak. Yani kızlar için, erkekler için 5 Robux falana satmayı düşünüyorum. Rozetleri falan 1 Robux. Böyle ucuz yapmayı düşünüyorum ki alalım yani. Çünkü arkadaşlar bazı şeyler böyle çok fazla satıyorlar. Bir de arkadaşlar 80 Robux'luk ben şey yapacağım arkadaşlar. Gide gide gene artacak arkadaşlar da. Evet arkadaşlar, gide gide gene artacak. 80 Robux'tan başlatmak istiyorum. Şeyi seviyorum, pembe oyunu seviyorum diye bir tişört almanız gerek. I love pembe oyun yazacak içinde. Ay üstünde arkadaşlar. Bir de pembe isterseniz erkeklere göre de ikisi de aynı fiyata satılacak nasıl. Gizem ne diyorsun sen ya? Hiçbir şey anlamıyorum. Böyle diye uyduruyor. Gizem ben videodayım. Beni öldürme Gizem. Gerçekten de videodayım. Kimse aslında herkes böyle birbirini kandırdığı için kimse birbirine uyamıyor. Hayır bir de şöyle bir şey. Gizem, gizemli mal. Ben ona Gizem diyormuşum ya. Gizemli malmış o. Hayır mal demedim. Çocuğun adı mal. Çok da şeyim. Arkadaşlar bu videoda bayağı uzun oldu ya. Arkadaşlar bu tur bitsin isterseniz ben videoyu <laughs> kapatayım çünkü gerçekten çok uzun oldu. Yarım saatimi isterseniz harcarım da. Yani evet arkadaşlar şey çok yani şey arkadaşlar ben şey oylama yapacağım arkadaşlar bu videonun şeyine. İ butonuna oylama yapmayı düşünüyorum yani yapabilirsem tabii. Ona göre şey yapacağım arkadaşlar. Eğer şey derlerse artık videolarını biraz uzun yap diye. Arkadaşlar yoksa videolarım biraz daha kısa olacak. Atıyorum şey değil de 15 dakika falan olabilir videolarım. Ama ben yani bence yapabilirsem eğer ya da yorumlara yazın. Ay, yorumları da yazamazsınız. Ben yorumları <laughs> açmayı bilmiyorum. Arkadaşlar ben yorumları bir türlü açarsam yani yorumlara da yazın ya da bilmiyorum. İşte ben bu videonun yorumlarını belki şey yapabilirim. Ay Piggy Piggy öldürme ya. Of. Arkadaşlar bu oyunda insan böyle sinir eden bazı yerlere. Merhaba Piggy'cim, sen çok akıllısın.
Arkadaşlar bence birazcık da Tower of Hell oynayalım arkadaşlar. Ben hemen çıkayım. Birazcık da Tower of Hell'e. Evet arkadaşlar, bir de ben bir zaman böyle ayrı bir Piggy videosu, ayrı bir Tower of Hell belki yapmam. Tower of Hell'le başka bir oyun oynarız. Çünkü arkadaşlar ben Tower of Hell'i sevmiyorum yani. Ne oynarız arkadaşlar, ben Maps'i de sevmiyorum yani. Bana oyunu önerecekleriniz olabilir. Ama ben yani Maps'i sevmiyorum yani. Onu belirteyim. Evet arkadaşlar, Tower of Hell'e giriyoruz. Arkadaşlar bir de ben böyle çok fazla video atamayacağım. Çünkü benim derslerim var. Online derslerim oluyor. Derslere girmek zorundayım. Bir de ödevlerim oluyor. Ondan çok sık video atamayacağım. Genellikle ya akşam video atacağım. Ve arkadaşlar sanırım şu anda bir problem çıkmış. Ondan şu anda oyundan çıkmak zorunda kaldım. Bir de arkadaşlar ben bir odamı ayrıca bir toplamam gerekiyor. Odam gerçekten dağınık yani. Odamı ayrıca toplayayım, size oda tanıtımı videosu da gelecek. Odam zaten biz birkaç ay önce, yani çok uzun oldu arkadaşlar. Şey yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar yani bak şurada Tower of Hell'i o kadar seven. Ya arkadaşlar siz nasıl yapıyorsunuz ya? Adam gibi parkur yapmıyorlar hiçbir yere. İnsanlar da geçemiyor mu? Arkadaşlar şu anda beni gördüğünüzden de emin değilim. Çünkü daha bugün kanal açtım. Ve arkadaşlar inşallah yani bir yıl bile olsa, yani bir ay bile olsa inşallah bir 1000 aboneyi falan görürüz yani. Arkadaşlar benim telefonum arkadaşlar bazenleri bozulabiliyor arkadaşlar. O yüzden niye uzun bir süre video atmadın diye derseniz yani öyle olabiliyor ya da derslerim uzun oluyor. Ya da arkadaşlar her gün yani öyle çok çok video atamayabilirim yani her gün video atamayabilirim bazı günler. Arkadaşlar beni sinir ediyor şu an, ben çıkacağım vallahi, sinirim bozuldu çünkü. Arkadaşlar benim böyle parkurlu oyunlarda, ben parkurlu oyunları sevmiyorum yani. Ben onu söyleyeyim. Arkadaşlar 2000 abone de arkadaşlar ya da daha 2500 abone de falan arkadaşlar. Bir çekiliş yani çekiliş <laughs> nasıl yapılıyor onu da bilmiyorum da. Eğer bulabilirsem o 1500 aboneye gelince falan sizin için bütün Flyride petlerimi falan vereceğim. Ya da birkaç tane verebilirim size. Bilmiyorum arkadaşlar, onun için daha karar değilim çünkü FR petlerim gitmesini istemiyorum. Ne oynasak arkadaşlar? Murder Mystery oynayalım. Murder Mystery'm ben de bilmiyorum da.
Arkadaşlar bu arada yine hatırlatayım, kanalıma abone olun. Çünkü abonelerimi arttırmak istiyorum nasılsa. Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar benim sesimi şu anda çok yakından duymuyor olabilirsiniz. Ve çok konuşuyorum, bunu ben de biliyorum. Arkadaşlar aslında benim hesaplarım da sürekli sıfırlanıyor genellikle ama ben artık bu hesabımın şifresi arkadaşlarım genel hesabımın şifresini biliyor yani. Ondan biraz kötü durumda olabilirim. Ve arkadaşlar şunu da bana sorabilirsiniz. Neden ilk tanıma videonu attıktan sonra neden oyun videosu atıyorsun diye. Benim arkadaşlar canım sıkıldı. Ben de ne yapayım? Arkadaşlar bu ekran şeyini. Arkadaşlar ya da Brawl Stars oynayalım size Brawl Stars. Bir de arkadaşlar benim Brawl Stars'ta hesaplarım sürekli sıfırlanıyor gerçekten. Sizin için bir tane kulüp kuracağım Pembe Oyun diye. Oraya gelin. Pembe Oyun'a abone olanlar falan filan. Öyle bir kulüp kuracağım arkadaşlar size Brawl Stars için. Arkadaşlar ekran fotoğrafım güzel mi? Güzel onlar like gelsin. Ay, <laughs> söyleyemedim he. Like güzel olan o olmuş diyenler like atsın lütfen. Evet şu an arkadaşlar sizin en çok istediğiniz karakter ne? Yani arkadaşlar bu arada bana Instagram hesabı falan da derseniz ID'mi paylaşacağım. Bir belli bir süreden sonra şey yapacağım arkadaşlar. Tanımadığım kişileri şu anda şey yapıyorum. Arkadaşlar bir de ad değiştirme şeyse ya 13 saat falan arkadaşlar ben yeni değiştirmişim. Pembe oyuna abone ol. Koltuğa yeni şey gelmiş. Ben de böyle ücretli şeyleri alırım. Hep ücretsiz şeyleri pardon. Oyuna para yatıramadım çünkü benim zaten yaşım gördünüz, ben 9 yaşındayım. Tek başıma şey yapamam. Zaten biz de bankadan bir kart çıkartacağız. Orada arkadaşlar şey yapabilirim ben. Hemen kulüp kura gelelim. Kulüp oluştur diyelim. Hemen şöyle yapalım. Pembe oyun YT. Arkadaşlar durun ben. Roblox Defne Su'ya girmeye çalışacağım. Roblox Defne Su.
Ya 1000 abone ne yapıyorsunuz ya? Niye 1000 abone atıyorsunuz, yapıyorsunuz ya? Sinir bozuldu şu anda. Hey Defne Su izliyorsan benim videomu lütfen şunu şey yap. Arkadaşlar şu anda şey neredesin? Yumuş. Abi bu nasıl girmiş ya Yumuş? Arkadaşlar ben şu anda bakıyorum. Nerede bunlar diye neredeler, neredeler? Arkadaşlar onlar Duru kardeşi biliyorsunuz. Defne Su bu sanırım. Aynen Defne Su bu. 29 karakteri var. Oo, bir şeyler çıkmış ona herhalde. Evet, Defne Su'dan sonra bakalım şey nerede? Şey neydi adı? Max Kalp Duru aynen. Max Kalp Duru iyi. Gerçekten Max. Yani ben yani şey Duru'yu da severim. Zaten yine abone pardon. Ben niye bunu buraya koydum onu da bilmiyorum. Arkadaşlar ben sizin için bir kulüp oluşturacağım. Pembe oyun. Evet. Arkadaşlar şu anda arkadan babam ses yani şey sesler geliyor. Evet arkadaşlar bir işimiz çıkmıştı arkadaşlar. Ondan videoyu durdurmak zorunda kaldım. Evet arkadaşlar. Bu ay ne yapıyorum ya? Kulü Allah kulü B pembe oyun takip çileği girebilir. Girebilir. Hemen şeyimizi yapalım. Pembe oyun yıldızlı olsun. Oluşturalım bakalım. Evet arkadaşlar şu anda arkadaşlar bu arada yani gerçekten çok uzun bir videodu. Özür dilerim. Ve ben de oynuyor. Arkadaşlar 1 2 3 maç yaparız arkadaşlar. Sonra ben videoyu kapatırım arkadaşlar. Bu arkadaşlar ben şu anda 12'de mi neydi? 1'de mi ne video çekiyorum şu anda. Uyumadım. Arkadaşlar bu arada da yani sizin de dersleriniz başladı. İyi dersler size de. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben şurada pusmak istiyorum 2 dakika.
Şu anda pustayım. Bak takım arkadaşım da geldi yanıma. Onun sayesinde güçlendim. Şöyle şuradakini. Arkadaşlar ben genellikle hep ota basarım. Ya işte Barley var ya. Barley ya. Gıcık mısın? Allah adam vurdu öldüm ya. Arkadaşlar kütüphaneler çok güzel yapıyor ya insan. Hadi hadi ölme ya. Hadi 9, 8, 7, 6. Ben de doğayım artık. Doğacağım sanırım şu anda. Oh be şükür. Adam ölmedi yani. Arkadaşlar böyle var ya böyle gıcık tipler sürekli şey yapan. Ya kardeşim onu niye alıyorsun ya? Senin var zaten. Bana bırak. Allah'ım ya. Gıdık mıdır nedir? Allah silah yanıma geldi. Arkadaşlar ben bazen konuşmuyorum çünkü bazen ses konmuyorum diye. Ya Shelly ya git şuradan ya. Dilan sen kim oluyorsun ya? Burada biz pembe oyuncuyuz. Hı. İkimizin de ultisi var kanka. Ne yapıyorsun be kanka? Deli misin be kanka? Vurmuyor yani. Aa, ya of, tam da şey doğması var. Ben bu sinir oluyorum ya. Ulti atacak kafamıza. Heh, tamam. Aldık şükür. Arkadaşlar yarım saatlik bir video oldu şu anda. <laughs> Gerçekten yarım saatinizi buna vermiş. Olmanız gerçekten beni üzüyor şu anda. Yani çok da izlenmeme olabilir. Arkadaşlar o zaman ben videoyu bitireyim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Abonelerimi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.